Bir zamanlar uçsuz bucaksız bir ormanın yamacında Hansel ve Gretel isminde iki kardeş yaşardı. Babaları odunculuk yaparak para kazanıyordu. Anneleri ise erkek egemen toplum yapısının hakim olduğu bu topraklarda her ne kadar dışarıda çalışıp para kazanmak istese de eşi tarafından evde kalmaya zorlanıyordu. Ev içi emeği sömürülen kadın eşinin ve çocuklarının bakımından, biçki dikiş işlerinden, evin temizliğinden ve düzeninden sorumlu tutuluyor, bunun karşılığında da hiçbir ücret ya da terfi almıyordu. Yaşadıkları bölgenin yönetimindeki krallıkta yolsuzluk baş gösterip de kral yalnızca kendisine yakın olan oduncularla iş yapmaya karar verince babalarının işleri yolunda gitmemeye başladı. Halk gün geçtikçe yoksulluk ve açlıkla daha çok mücadele eder oldu. Hansel ve Gretel'in ailesi de artık ayakta kalmakta zorlanıyordu. Bir gece anne ve babaları yatakta konuşurken açlıktan uyuyamayan Hansel ve Gretel onları dinledi. Anneleri ellerine para geçmesi için yeteneklerini kullanarak asillere terzilik yapabileceğini söyleyince
Ben el aleme karı parası yiyor dedirtmem,
dedi babaları.
Ormanda kimsesiz çocuklara bakan yerler olduğunu söylüyorlar. Yarın onları ormanın balta girmemiş bir kısmına götüreceğim. Ateş yakar, yanlarına da bir parça ekmek koyarım. Ne yapalım artık, başka çaremiz yok.
Anneleri bu karara şiddetle karşı çıktı. Hansel ve Gretel'in vahşi hayvanlara yem olmasından korkuyordu. Ama babaları cevap vermedi. Kararlıydı. Hansel ve Gretel yaşlı gözlerle birbirlerine baktılar.
Üzülme Gretel, ben ikimize de bakarım,
dedi Hansel. Sen daha kendi çorabının tekini bulamayıp nerede olduğunu anneme soruyorsun, dedi Gretel. Herkes uyuyunca iki kardeş gizlice dışarı çıkıp evlerinin önünden bir sürü çakıl taşı topladı ve ceplerine doldurdu. Bir planları vardı. Gün ağarırken babaları sessizce odaya girip Hansel ve Gretel'i uyandırdı. Başlarına geleceklerden haberdar olan çocuklar hiçbir şey söylemeden babalarını takip ettiler. Hansel ve Gretel yol boyunca ceplerine doldurdukları çakıl taşlarını birer birer yere attı. Artık ağaçlar öyle sıklaşmıştı ki gökyüzündeki güneşin parlak ışıkları ormanın içine ulaşamıyordu bile. Gün ortasında olmalarına rağmen etraf serin ve karanlıktı. Babaları odun toplayıp ateş yakmalarını söyledi. Çocuklar da öyle yaptılar. Ardından babaları gidip biraz odun keseceğini, işi bitince dönüp onları alacağını söyleyerek yanlarından ayrıldı. Ama baltasını arkada bırakmıştı. Çocuklar onun hiç dönmeyeceğinden artık eminlerdi.
Hansel ve Gretel ateşin başında ısınmaya çalıştı. Saatler geçti, güneş battı, hava buz gibi oldu ve etraf öyle çok karardı ki biraz ötedeki çalıları bile göremez oldular. İki kardeş ateşin başında derin bir uykuya daldı. Sabah olduğunda havanın iyice aydınlanmasını bekleyip çakıl taşlarını takip ederek eve geri dönmek için yola koyuldular. Yolu yarılamışlardı ki Gretel durdu. Dönüp ne diyeceğiz? Bizi eve alın diye yalvaracak mıyız? Bence kendimize ölmüş ağaçların dallarından bir ev inşa edelim, dedi Gretel. Bu fikir Hansel'in de aklına yattı. Ormanda ölmüş ve kendi kendine devrilmiş ağaçları aradılar. Ama tüm ağaçlar sağlıklıydı. Hansel'in yanlarındaki baltayla ağaçları kesme teklifine Gretel şiddetle karşı çıktı. Ormanda terk edilmiş olmaları onlara doğadaki canlıları katletme hakkı vermiyordu. Böylece birkaç gün geçirdiler. Ağaç yaprakları yiyerek karınlarını doyurmaya çalıştılar ama işe yaramadı. Ölü ağaçları aramaya devam ederlerken bir dalın üstünde bembeyaz tüyleri olan cıvıl cıvıl öten bir kuş gördüler. Hansel kuşu avlama niyetiyle peşine düştü. Gretel de ona engel olmak için kardeşini izledi. Derken karşılarına bir ev çıktı. Öyle güzel bir evdi ki çatısı ekmek hamurundan yapılmış gibi görünüyordu. Rengarenk şekerlemelerle süslenmiş pencereleri, çikolatalı kurabiyeden yapılmış gibi görünen bir kapı kolu, yemyeşil rokalarla, nanelerle, ıspanaklarla, domates ve salatalıklarla dolu bir bahçesi vardı. Çocukların gözleri ışıldadı. "Şuna bak, cennet gibi," dedi Hansel. Bahçe kapısından içeri girdiler. "Hadi yiyelim, kendimize bir ziyafet çekelim. Ben çatıdan başlayacağım, sen de pencereyi ye." Gretel erkek kardeşine ters ters baktı. "Görgü kurallarından haberin yok mu senin Tanrı aşkına? Evin çatısını mı yiyeceksin gerçekten?" dedi. "Önce kapıyı çalalım, durumumuzu anlatalım. Eğer evin sahibi izin verirse karnımızı doyuracak kadar yeriz." Gretel kapıyı usulca çaldı. İçeriden ileri yaşlarında, olgun ve güler yüzlü bir kadın çıktı. "Merhaba hanımefendi," diyen Gretel, babalarının onları terk ettiğini, çok aç olduklarını, kendilerine bir ev inşa edebilmek için günlerdir ölü ağaçlar aradıklarını anlattı. Kadını dikkatle inceleyen Hansel birden onun lafını böldü. "Sen bir cadısın Gretel, bu koca karı bir cadı, bizi pişirip yiyecek." Kadın derin bir iç çekti.
Bu cinsiyetçi laflarından ötürü sana kızmayacağım evladım. Sonuçta geleneksel toplum standartları yüzünden böyle ön yargılar geliştirdin. Evet, doğru. Ben bir cadıyım. Fakat erkek egemen bir toplumda olgun ve kendi geçimini sağlayabilen kadınlar ezelden beri hep kötülenmiş, toplumdan dışlanmış, yaftalanmıştır. Cadı kelimesi de bu yüzden zamanla kötü anılır oldu. Çok acı.
Oysa bir cadı olarak doğayla uyum içinde yaşarım. Her canlının yaşam hakkını gözetir. Hasta olanlara şifa ararım. Ayrıca ben bir veganım evladım. Hayvansal hiçbir ürün tüketmem. Dolayısıyla çocuk da yemem. Lütfen içeri buyurun. Önce biraz kurabiye yiyelim de kendinize gelin.
Hansel kadından hala şüpheleniyordu. Fakat karnı açlıktan öyle gurulduyordu ki teklifini geri çevirmedi. Çocuklar içeri girdiklerinde evin içinde başka pek çok çocuk olduğunu gördü. Çocuklardan biri kitap okuyor, diğeri örgü örüyor, bir diğeri önündeki odun parçasından sehpa yapmakla uğraşıyordu. Başka bir grup çocuk da bir köşede taze fasulye ayıklıyordu. Hansel ve Gretel'i görünce onlara el salladılar. İki kardeş badem sütüyle hazırlanmış sıcak çikolatalarını ve yulaflı kurabiyelerini yerken cadıyla sohbet etti. Evdeki çocuklar tıpkı Hansel ve Gretel gibi yoksulluk yüzünden ebeveynleri tarafından ormana terk edilmişti. Cadı ve civardaki başka cadılar bu kimsesiz çocuklara kapılarını açıyor, onlara doğayla uyum içinde yaşamanın yollarını, kendi yiyeceklerini yetiştirmeyi, kendi eşyalarını yapmayı, dileyenlere de şifacılığı ve büyü yapmayı öğretiyorlardı. Böylece cinsiyetlerinden, ilerlemiş yaşlarından ve kendi kendilerine yetebilme kabiliyetlerinden ötürü toplumun dışına itilen bu olgun kadınlar yalnızlığa mahkum olmuyordu. Hem de doğum kontrol yöntemleri konusunda yeterince bilgilendirilmeyen, krallık tarafından sömürülmüş ebeveynlerinin üzülseler bile terk etmek zorunda kaldığı çocuklar kendilerine yeni bir yuva buluyorlardı. İki kardeş cadının evinde diğer çocuklarla bir arada uyum içinde yaşamayı zamanla öğrendiler. Çevrede başka cadılar ve onların evinde yaşayan başka çocuklar da vardı. Tüm cadıların evleri rengarenkti. Çocuklara yardımcı olduklarını göstermenin geleneksel bir yolu olduğu için evlerini böyle inşa etmişlerdi. Aradan uzun bir zaman geçti. Bir gün cadının kapısı çalındı. O esnada kendine kışlık bir kazak örmekle meşgul olan Hansel koşup kapıyı açtı. Karşısında babasını görünce şaşkınlıktan dili tutuldu. Hansel'in elindeki örgü şişlerini gören babası önce şaşırdı, sonra gülümsedi.
Ne o öyle? Örgü mü örüyorsun? Elbise de giydiriyorlar mı sana?
Dedi. Hansel kaşlarını çattı.
Bu kadar cinsiyetçi biri olduğunu unutmuşum.
Evet, örgü örüyorum. Yemek yapıyor, sökükleri dikiyor, temizlik de yapıyorum.
Buna ev içi emeğin eşit bölüşülmesi denir. Zavallı annemin böyle bir şansı hiç olmadı.
Babası küçümser bir şekilde güldü.
Fırsat ayağına geldi Hansel. Kral bu bölgeye bir yazlık saray inşa ettirme kararı aldı. Sen de aramıza katılıp inşaat işinde çalışabilirsin. Kadın işi yapmaktan da kurtulursun.
Hansel çok üzüldü.
Erkekler de böyle işler yapar ve bunda aşağılayıcı hiçbir şey yok. Bu tür işler sadece kadınların görevi değildir. Mesela örgü örmek kan basıncını düşürür, depresyonu azaltır, dikkati artırır. Bunları biliyor muydun?
Dedi. Babasının sesini duyan Gretel cadıyla birlikte kapıya çıktı ve babasına öfkeyle bağırdı. Bunca zaman sonra karşımıza çıktın. Bizi terk ettiğin için özür dilemek yerine gelmiş Hansel'i aşağılıyorsun, öyle mi? A Tanrı aşkına, seni açlığa, yoksulluğa mahkum eden kralın adamı mı oldun şimdi? Doğayı katletmeye mi geldin buraya? Cadı ve evindeki diğer çocuklar evlerinden çıkmayı reddedince kralın askerleri kapılarına dayandı. Yaşadıkları yeri ellerinden almak için onları tehdit ettiler. Fakat cadıların, onlarla birlikte yaşayan çocukların ve ormandaki diğer tüm canlıların yaşadıkları toprakları terk etmeye niyeti yoktu. Cadılar ve onlardan eğitim alan çocuklar büyüler yaptılar. Çatal boynuzlu geyikler, tek boynuzlu atlar ve keçiler boynuzlarıyla kralın askerlerine saldırdılar. Tilkiler, kurtlar ve sırtlanlar askerleri dehşete düşürdüler. Ağaçlar toprağın derinliklerinden köklerini çıkarıp askerleri birer birer ezdi. Sonunda kral hiçbir askeri ormandan geri dönmeyince korktu ve o bölgeye bir yazlık saray inşa ettirmekten vazgeçti. Hansel ve Gretel'in babası oradan kaçtı ve bir daha hiç geri dönmedi. Sonunda çocuklarının nerede olduğunu öğrenen anneleri Hansel ve Gretel'in babasını terk etti ve ormanda diğerlerine katılarak terzilik yapmaya başladı. Özerkliklerini ilan eden cadılar, çocuklar ve hayvanlar yaşadıkları bölgeye Çakıl Taşı Kasabası adını verdi. Karşılıklı saygı, eşitlik ve özgürlüğe dayalı ortak bir yaşam kurarak sonsuza dek mutlu yaşadılar.